Ayrılamam dedi. Zeyve'ye dolansan ben de dolanacağım. Et masrafı bana ettin, et yedireceğim sana dedim. Amca çok sağ ol dedi. Ayrılma şansım yok. Hanımım üzerinde dedi. Gidemeyiz.
Sen de tabii Zeyve meyve biliyorsun, oraları gezdin.
Abi canım bir et alın dedin ha.
Senin gençliğin orada geçti.
Süleyman senin kasap dedim, kendirim dedi ya. Ulan gidersen dedim gene telefon edeceğim dedim, et parası vermeyeceksin, eti benden yiyeceksin dedim. Yok amca gidemeyiz.
Evet.
Hele doktorların gelesi vardı buraya.
Evet.
Doktora dedim ki
Yani iyi niyetlilik çift başlıdır diyorsun. Seni iyi olunca onlar da iyi oldu.
hocam gel dedim sana bu koç kesip yedireceğim. Hakikaten keseceğiz. Kestik yani.
Evet.
Dağıttırdık, kestik, dağıttırdık da. Ya senin çorba çayını içmek istiyorum ama dedi fakat dedi, gitme şansım zor dedi ya. Hele git. Bal evet fıçı. Bir bakıyorlar ama. Devlet de bakıyor ya.
Evet.
Ya ben bir çay parası alın bir yerden ya. Hele yattık geldik. Baktılar. Allah razı olsunlar. Allah'ın dinlemesine baktılar.
Evet. Ve bayrama kavuştun yani.
Ölmem daha çok bayrama alışır yani.
Heh.
<laughs>
Yani 2 Mayıs 2022 birinci bayramımız. Ali ile sohbet. <laughs>
Çok bayrama alışır ya.
Değil mi? Ya gelecek nesillere bir hatıra. Çocuklara bir hatıra de. İşte sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün.
Demek hiç bir yere bir yatırım yapmadın.
Lan ala gerek yok.
Ya.
Sağlığında mutlu ol, huzurlu ol yeter. Ha şurada oturuyorsun, çocuklar yanında, eşin yanında, torunların yanında, daha ne istiyorsun hayatta?
Ulan hanım dedim dedi. Gel bana bir pikap alalım dedim. Ulan gene sen bilirsin dedi. Ne olacak dedim.
<laughs>
Dedim oğlum paranın bir ettiği yok dedim ya.
Öyle.
Bu paranın hiç bir yere bir ettiği yok dedim ya. Para benim.
Anladım.
Neci olanı sen verdin çok olanı.
Sensin. Beni götür getir diyorsun.
Ulan ama bir yere gidiyorsun. Ulan Anamur'a diyoruz.
Evet.
Anamur'dan biniyoruz. Çadır alanda iniyoruz. Oradan 3 kilometre gene bir yol var.
Olmaz dedi.
O zaman şöyle diyeyim sana. Gelecek nesillere, torunlara ne demek istiyorsun? Bir hatıra söz söyle bir.
Arkadaşım, torunlara ne demek istiyorum?
He.
Ben bu torunların hiçbirinde yermem. 9 şey var, 9'unda da bir yerinde yermiyorum. Ona 100 verdiysem ona da 100 veriyorum. Ötekine 100 verdiysem ona da 100 veriyorum. İşte. Birine 50 vereyim.
He. Yani hepsini eşit seviyorum diyorsun.
Birine eşit tutuyorum. Çocukları bazen diyorum, ulan dedim, dedi, ben ölürsem
<laughs>
Ali Akı öldü diye duyarsanız Seyit Banka'nın kapısına dikili hiç çıkmaz. <laughs>
Neden hayırdır?
Parayı bekliyor.
<laughs> Para paylaşın. <laughs> Ya hala var ya.
Arkadaşım paranın bir ihtiyacı yok.
Öyle.
Hamdi güzel bir ev var, mal al, ben alayım. Ulan gene size alacağım ya.
Ha.
Niye yiyeceksin toprağı? Niye yiyeceksin toprağı diyorsun. Ulan
İlle toprağa alışınca toprağa bırakasın yok hala değil mi?
ya biz dipten anamızdan babamızdan toprağı zayıf gördük.
He.
Göz doyuk değil.
He.
Yani göz doyuk değil. Dava mesela.